Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Cenk Akbulut. Geçenlerde hem YouTube kanalı üzerinden hem de Instagram hesabım üzerinden bir anket yayınlamıştım. Öncelikle ankete katılmanız için çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Ve bu tarz anketlere katılmak ve YouTube'da yayınlayacağım videoların konusunu, içeriğini daha önceden haberdar olmak için şuraya da Instagram adresini koyuyorum. Oradan da beni takip ederseniz daha önceden haberiniz olacaktır ve sizler de ankete katılıp e, hangi tarzda videolar istiyorsanız ben de sizin isteğiniz doğrultusunda o videoyu çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bugün sizin isteğiniz üzere mobil cihazlarda, yani telefonlarda fotoğraf, profesyonel modda fotoğraf nasıl çekilir? Bugün bu videoda bunu göstermeye çalışacağım. Maalesef ki profesyonel makinelerin bu kadar pahalı olması sebebiyle insanlarda profesyonel makine yok ama herkesin cebinde bir tane telefon var ve günümüz teknolojisinde artık bütün telefonlar neredeyse bir fotoğraf makinesi kadar güzel ve net fotoğraflar çekebiliyor. Ve zaten bizler de çektiğimiz fotoğrafları sosyal medya uygulamaları üzerinden arkadaşlarımızla paylaşmayı çok çok seviyoruz. Tabii ki bir el alışkanlığı var. Telefonda kamera modunu açtığımız zaman fotoğrafını çekiyoruz ve otomatik modda çekiyoruz. Bu çok kolay ve çok basit, hem de işimize gelen bir özellik. Fakat otomatik modda istediğimiz gibi çekmek biraz zor. Yani ben bir fotoğrafın daha karanlık çıkmasını istiyorum ya da daha aydınlık çıkmasını istiyorsam o zaman profesyonel modu kullanmak zorundayım. Telefonlarımızdaki profesyonel modda, yani profesyonel fotoğraf çekim modunda ise yine aynı D S L R kamera ve aynasız makinelerdeki gibi enstantane, diyafram ve I S O ayarlarını, white balance ayarlarını kendimiz yapmamız gerekiyor. Bugün bu videoda e, enstantane, diyafram, I S O, white balance ayarı gibi e, ayarları detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Eğer ki bunları da öğrenmek istiyorsanız bu tarafa da kartını bırakacağım. Oradan da detaylı olarak e, temel fotoğrafçılık derslerinde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bugün fotoğrafçılıktaki o temel bilgileri öğrendikten sonra telefonda profesyonel modda fotoğrafı aslında mantığını oturtturmaya çalışacağız ve daha hızlı bir şekilde nasıl çekeriz, nasıl ayarlar yaparız bunları göstermeye çalışacağım sizlere. Ve artık yavaş yavaş otomatik moddan profesyonel, daha kaliteli, daha güzel fotoğraflar çekmeye başlayacağız. Bugün arkadaşlar benim telefonum Samsung Note dokuz ve Note dokuz üzerinden göstereceğim. Ama zaten dediğim gibi başta da bütün telefonlar artık çok iyi fotoğraf çekiyor ve çoğunluğunda profesyonel mod zaten var. Sadece menüde bir takım değişiklikler olabilir, yerleri farklı olabilir ama genel olarak zaten hepsi aynı prensiple çalışıyor. Profesyonel modu kullanarak böylelikle istediğimiz ışığı, istediğimiz ayarda karanlık çıkmasını istiyorsak karanlık, E, aydınlık çıkmasını istiyorsak aydınlık fotoğrafları öğreneceğiz. İsterseniz yavaştan başlayalım. Ama önce başlamadan önce bir tane kahve içeceğim. Ondan sonra başlayacağım. Sizler de bu arada gidip çay kahve alabilirsiniz tabi. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle telefonumuzda kamera programını açıyoruz ve e, karşımıza ilk çıkan şey fotoğraf oluyor ve bu fotoğraf otomatik modda çekiliyor arkadaşlar. Biz bunu istemiyoruz. Biz istiyoruz ki profesyonel modda çekelim. Bu yüzden daha fazla seçeneğine gelerek buradan profesyonel modu seçiyorum arkadaşlar. Daha sonrasında ilk önce bence yapmak gereken ayarlardan bir tanesi şurada ayarlar butonunda ayarlara basıyorum ve buradan dosya formatını hem RAW hem JPEG dosyası olarak kaydet. Bunu arkadaşlar RAW olarak kaydetsin çünkü daha sonrasında işleme yaparken hem telefondan işlerken hem de ya da bilgisayardan e, Photoshop gibi programlarda işlerken RAW fotoğraf halinde kaydetmeniz işinize yarayacaktır. RAW fotoğraf ham fotoğraf, yani işlenmemiş e, fotoğraf anlamına gelir ve üzerinde daha çok oynama yapmamıza imkan sağlar. Daha sonrasında matris çizgilerini kapalıysa arkadaşlar buradan açabilirsiniz. Matris çizgileri şöyle göstereyim. Hayali çizgilerdir. Hem yatayda hem de dikeyde. Matris çizgileri sayesinde de e, fotoğrafınızı, fotoğrafını çekeceğiniz şeyin, nesnenin ya da kişinin e, kadrajınızı belirlemede yararlı olacaktır. Böylelikle fotoğrafım yamuk mu değil mi de hem de bunu anlamış olursunuz zaten. Öncelikle sizlere şuradan enstantane ayarını göstermek istiyorum. Enstantane fotoğrafı çekeceğiniz süredir arkadaşlar. Bunu eğer ki e, şurada şu anda bir bölü kırk beş, yani saniyenin kırk beşte biri hızıyla çekecektir fotoğrafı ve haliyle daha az ışık alacaktır. Bunu bir bölü sekiz, hatta böyle biraz daha açarsak e, sıfır üç saniye gibi rakamları çıkartırsak e, fotoğraf çekme süresi uzayacağı için kameramız sensörümüzü e, daha fazla ışık alacaktır ve fotoğrafımız aydınlık çıkacaktır. Buradan enstantane ayarını seçiyoruz. Aşağıda da diyafram bir bölü beş, yani bir nokta beş diyaframı gösteriyor. Bende iki farklı diyafram seçeneği var. iki nokta dört ve bir nokta beş seçeneği var. Diyafram sayısal olarak küçüldükçe, yani diyaframı açmaya başladıkça kameramıza daha fazla ışık girecektir. Gördüğünüz gibi iki nokta dört ile bir nokta beş arasındaki ışık farkını Anlayabiliyorsunuz herhalde. Diyaframı sayısal değer olarak küçülttükçe, yani diyaframı perdeleri açtıkça, kameranın perdelerini açtıkça arkadaki bulanıklaştırma efekti o kadar daha fazla artar arkadaşlar. Bu da küçük bir dipnot olarak kalsın. Daha sonrasında en aşağıda I S O değeri var. Bazı e, telefonlarda elli ile sekiz yüz arasında I S O değerleri, bazısında daha fazla bin, bin iki yüz I S O'ya kadar izin veriyor. I S O fotoğraf makinesinin, yani kameranın sensörünün ışığa olan hassasiyetini gösterir, duyarlılığını gösterir. I S O değerini ne kadar fazla arttırırsak kameramız ışığa o kadar hassas hale gelecektir ve fotoğrafımız aydınlanacaktır. Fakat e, I S O değerini sayısal olarak arttırdığımızda e, grenlenme, yani kumlanma meydana gelecektir ve istenmeyen bir fotoğraf ortaya çıkacaktır. Bunun için I S O değerini minimum seviyede tutmak her zaman avantaj sağlayacaktır arkadaşlar. Örneğin ben bu fotoğrafın biraz karanlık çıkmasını istiyorum ve enstantane değerini bir bölü ellilere kadar çekebiliyorum. Hatta bir bölü altmışa kadar çekip şu şekilde daha da karartabiliyorum. Sizlere göstermek istediğim bir diğer konu ise otomatik fokus arkadaşlar. Şu anda otofokusta. Ben bunu istediğim gibi manuel fokusa da alabiliyorum. Şu şekilde odaklamak istediğim yere odaklayabiliyorum bu sayede. Telefonda çok belli oluyor mu şu anda bilmiyorum ama odaklama yaparken bize yardımcı olacak yeşil hayali bir e, renk oluşuyor. Bunun anlamı da şu anki odaklama noktalarını gösteriyor aslında. Manuel olarak da odakladıktan sonra bir de şurada white balance ayarımız var. White balance ayarını ister otomatik ister ortam ışığını biliyorsanız kendiniz Kelvin değerine göre ya da gözünüzün zevkine göre bu ışık değerini arttırabilirsiniz. Kelvin değeri arttıkça sıcaklaşır. Kelvin değeri düştükçe, yani iki bin üç yüzlere kadar geldikçe bu sefer de fotoğrafınız soğuk renkler, soğuk tonlar alacaktır. Bunu şimdilik otomatik modda tutalım. Şimdi bir fotoğraf çekelim. Şöyle istediğimiz gibi buradan çekiyorum. Bir de size aradaki farkı gösterebilmek amacıyla bir de otomatik fotoğrafta çekiyorum. İkisinin arasındaki renk farkı, tonaj farkını göreceksiniz zaten. Ben dediğim gibi fotoğrafın biraz karanlık çıkmasını istediğim için o şekilde ayarladım. Şimdi bir de şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bir tanesini şöyle öne alıyorum. Bir tanesi biraz daha şöyle arkada dursun. Şimdi manuel fokusa getiriyorum ve ön taraftakini netliyorum. Arka taraf biraz bulanık. Enstantane değerimi biraz daha Yükseltiyorum. Şöyle bir bölü yirmiye gelecek şekilde, hatta bir bölü on beş şey gelecek şekilde ayarlıyorum. Manuel fokusta odakladım. Buradan diyaframı göstereyim size tekrardan. Şu anda bir nokta beş. Burada iki nokta dört. Hatta onu da şöyle sizlere bir nokta beşteyken çektim. Bir de iki nokta dörtteyken çekiyorum ki aradaki farkı anlayın diye. bir nokta beşe çektiğim zaman dediğim gibi arkadaşlar arka taraf biraz daha bulanıklaşıyor. Ön taraftaki obje daha net bir şekilde, e, ön plana çıkıyor. Bir diğer özelliğimiz ise profesyonel modda şurada küçük bir nokta var. Bu da arkadaşlar ışık ölçüm noktaları, orta ağırlıklı ölçüm, spot ölçüm ve matris ölçüm olarak buradan da ışık ölçüm modlarını kullanabilirsiniz. Işık ölçüm modları ile ilgili sorularınız varsa kartını koyuyorum. Oradan da videoyu izleyip öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere arkadaşlar şöyle kısacık bir örnek vermek istiyorum. Şu anda normal otomatik fotoğraf modunda çekiyorum. Fakat, e, ben içerideki ışığı istiyorum asıl ve onu da profesyonel modda çekeceğim. O istediğim efeği almak için şöyle biraz arttırıyorum enstantanemi. Hatta Kelvin ayarında bir tık daha böyle sıcak yaparak o istediğim ışık görüntüsünü elde edebiliyorum. Hatta ve hatta şöyle Kelvin ayarını otomatiğe alıp biraz daha böyle kısabilirim. I S O değerini bir tık yükseltebilirim. Ve içerideki o ışık efektini daha rahat bir şekilde alabilirim arkadaşlar. Yani profesyonel modda istediğiniz gibi fotoğrafı siz yönlendirebiliyorsunuz. Buradan isterseniz daha aydınlık çekebiliyorsunuz, isterseniz daha karanlık çekebiliyorsunuz. O biraz da sizin göz zevkinize ve oluşturmak istediğiniz, çekmek istediğiniz fotoğrafa göre değişiyor arkadaşlar. Ben dediğim gibi bu tarz böyle fotoğraflarda biraz daha böyle koyu çıksın istiyorum ve ona göre çekimimi yapıyorum.
Evet arkadaşlar, sizlere normal yani otomatik e, modda fotoğraf ve profesyonel modda fotoğraf arasındaki farkı gösterilmek amacıyla bu fotoğrafı çektim. Şu anda görmüş olduğunuz fotoğraf normal modda, yani e, telefonumuzun kamerasını ilk açtığımız anda ilk çektiğimiz mod, yani otomatik fotoğraf modunda çekilmiş ve altta da diyafram, enstantane ve I S O değerlerini görüyorsunuz. Şimdi de e, profesyonel modda çekilmiş, çektiğim kendi gözüme daha güzel gelen fotoğrafı gösteriyorum arkadaşlar. Bunu da profesyonel modda çektim. Burada da diyafram, enstantane ve ilk kullandığım I S O ayarlarını görüyorsunuz. Ki ikisi arasındaki farkı daha iyi anlayabilmeniz için aynı fotoğrafı hem otomatik modda hem de profesyonel fotoğraf çekim modunda göstermeye çalıştım sizlere. Evet arkadaşlar, sizlere e, telefonda profesyonel modu anlatmaya çalıştım. E, peki telefonda profesyonel modda e, uzun pozlama yapamaz mıyım? Tabii ki yapabilirim. Enstantane ayarımı beş saniyelere, dört saniyelere çıkardığım zaman on saniyeye kadar bende izin veriyor. Çıkardığım zaman uzun pozlama fotoğraflarda çekebilirim. Uzun pozlama fotoğraflarından birkaç tane örnek koyacağım zaten sizlere. Oradan telefonla ne kadar güzel uzun pozlama fotoğraflar çekebileceğinizi de göreceksiniz. Fakat telefonda uzun pozlama yaparken arkadaşlar dört saniyelere, beş saniyelere çektiğimiz zaman enstantaneyi dört saniye, beş saniye, on saniye elimizde telefonu sabit tutamayacağımızdan dolayı mutlaka bir tripoda ihtiyacımız olacak. Tripod olmazsa çünkü fotoğrafımız bulanık çıkacaktır. Hani üç saniye, dört saniye elimizde sabit tutamayacağımız için uzun pozlama yaparken de tripoda ihtiyacımız oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere telefon üzerinden profesyonel modda fotoğraf nasıl çekilir bunu göstermeye çalıştım. Herkesin cebinde taşıdığı telefonlar otomatik çekmek yerine profesyonel modda daha kaliteli, istediğiniz gibi fotoğrafınızın karanlık ya da aydınlık çıkmasını istediğiniz gibi uzun pozlama yapabileceğiniz gibi şeyleri sizlere söylemeye çalıştım arkadaşlar. Aslında bugün telefonumuzdaki kamerayı daha etkin nasıl kullanabiliriz'i göstermeye çalıştım sizlere. Bu ve bunun gibi videoları daha fazla görmek istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Aşağıda da bana istediğiniz gibi yorum yazarak sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük de bu videodan bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.